Arkadaşlar bugün sizlerle böyle bir oyun oynayacağız. Oyunun adı Minecraft. İnşallah düşmem burada. Sandığımızı açıyoruz. altmış dört, iki altmış dört. Nasıl yapacağız şimdi? Evet arkadaşlar. Ya, yapıyorum ve yapmaya çalışıyorum. Güzel gidiyor. İnşallah düşmem. Düşme ihtimalim çok fazla. Şey. Sonra bunu devam ediyorum. Ve bir de arkadaşlar like ve abone, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. otuz like istiyorum. otuz like sonra bu videonun daha güzeli gelecek. Bu videonun ikincisi gelecek. Bir de arkadaşlar abimin kanalı var. Benim kanalımın adı Oyun Hükümdarlığı iki. Abimin kanalı var, Oyun Hükümdarlığı. Sadece Oyun Hükümdarlığı. Ona da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Devam ediyorum. Aa, gidiyordum. Aa, düşüyordum. Aa, düştüm. Öldüm arkadaşlar. Yeniden oluşturdum. Ben oraya nasıl çıkacağım şimdi? Arkadaşlar. Neredeydi ki? Oo, orada. Elimde o kadar yok ki. Kazabilirim. Ve çok şanslı bir kişiyim ya. Ve devam ediyorum. Çık. Çık.
Bir anda sana veriyorum para geliyor. Çekiliş mesela mesela on beş yirmi tane i, I- iPhone çekilişi yapıyor bir tane adam. on, on beş yirmi tane iPhone X iPhone'la diyor ki sana bu telefonların hepsi benim. Bunları çekiliş yap. Karşılığında hiçbir şey almayacağım. Öyle video çekim yapıyor. Hem iPhone kazanıyor hem de o adam Barış daha hangi
Arkadaşlar hala çıkamıyorum.
ünlü olmak.
Çıkmış mıyım en azından biraz? Oha, daha çok var. Dur arkadaşlar, ben bunu bir durdurayım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu yaptım tahtadan. Tahta da vardı elimde. Sonra çit yapmayı düşünüyorum. Ama çit sopa oluyor. Sopa yapalım iki tane. Sonra çit yapalım bu sefer de. otuz tane çit yaptık. Bunu da bir kıralım. Düzenli bir yere koyalım. Tabi buraya bir çit koymak çok güzel bir şey. Hem düşmem. Ve e, ben çitin içine bir çit daha yapacağım. Aa, ben bunu niye kaplıyorum be? He. Anladım. Şu kadar bir şey yeter.
Teslim ol.
Sonra yaptım. Bunun içine ayıracağım onu. Buraya inek, buraya koyun koyacağım. Şimdi buraya biraz daha büyüteceğim. Sonra Arkadaşlar düştüm. Ve arkadaşlar buradayım. Nerede kaldı bakalım. Üstte kaldı. Arkadaşlar ben bunu biraz daha uzattım. Aa, dur. Şimdi arkadaşlar ben şimdi bunları yapacağım. Koyun, işte tavuk, tavuk değil. İnek. Şimdi sonra arkadaşlar koyuyorum. Yanlış oldu. Öl, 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 öl. Öl aşağıya düş. Bakalım ölmüş. Dediğimi yapmış. Ölmüş. Hem de biz ölmüş. Arkadaşlar ben bunların hepsini yaptım. Ah ah az kala düşüyormuşum. Bunları yaptım. Tavuklar kaldı. Tavukları da yapacağım. Bir de tavuklar dört tane. Fazla olması gerekmiyor muydu? Arkadaşlar unutmayın abimin kanalına ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer unutursanız unutursanız başka bir video geleceğini sanmam. Ya orası nereden çıktı? Öldüreceğim ben seni. Hadi git öl. Ya niye böyle oluyor? Niye içine girmiyor? Öl. Öl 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 öl. Şuraya bastım. Ya ölün ya öl öl öl. Ya öl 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 öl. Öleceksin. Öl.
Ölmeyeceksin. Kovacağım seni. Öl. Veya kov. Aranızda bir tane akıllı yok mu ya? Bir tane akıllı. Öldüreceğim hepinizi. Oo, burada deri çıktı. Deri mi doğurdum be? Tövbe. İnşallah doğurur deri. Oha, çıkamıyorum buradan arkadaşlar. Arkadaşlar. Havadan sudan geldim. Şuradan çıkayım bari. Kaçmak yok ama. Arkadaşlar, arkadaşlar, haydi bakalım. Sandığımıza, sandığımıza bunları koyalım. Aa. Her şeyimi kaybettim sayesinde. Atımız varmış. Heh. Sen de onlara benzeyeceksin. Ya at gel şuraya. Ya at. Öldüreceğim seni at. Bak. Sus. Ya at geber orada ya. İnşallah geberirsin. Domuz. Sen gir, tamam mı? Sen akıllı ol. Öl, hadi öl, hadi öl. Hadi öl. Bir tane daha vursam ölüyorsun be. Öl. <gasps> Arkadaşlar. Öldüm. Arkadaşlar o üste bir daha çıkmayacağım. Başka bir videoya geçelim. Yani başka bir şey olsun. Şunu da bırakıyorum. Zehirleneceğim, bir daha öleceğim. Ya niye yemiyor? Acıkmadım. Acıkmadığım için. Bir rastgele kır, rastgele kır, rastgele kır. Hiç şeyim de yok ki burada. Bunun içinden ne çıkıyor be? Merak ettim. Gelsenize şöyle. Hadi bakalım yiyin bunları. Yiyebiliyorsanız yiyin bunları. Hadi. Evine alırım belki. Bakın gelin bana. Yahu gelin bana. Öldüreyim hepinizi. İnat mı yapıyorsunuz? Ben de girerim.
Olursa ben de girerim. İsterseniz sizi öldürmeye ben de girerim. Arkadaşlar, Yunus balığı hiç öldürdünüz mü Minecraft oyununda? Bu oyunda Yunus balığı, balığı öldüren var mı? Öldüren varsa yorumlara içinden ne çıktığını yazsın. Ben hiç öldürmedim arkadaşlar. Hiç denemedim çünkü. O yüzden öldürmedim. Ya şu kaplumbağa gel artık bak. Sinirlen. Yahu çıkacağım şurada. Demir bile var be. Yes, tam zamanında çıktım arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda çok şanslı bir gündeyim. Şu eşyaları bıraksam bana yeter. Oh, şükür bırakabildim. Hadi bir daha çıkın. Hadi çıksana da. Çıkın. Çıkın kaplumbağalar. Öldüreceğim sizi. Ya gerçekten öldüremedim ya. İçinden çıkanları nasıl merak ederim bilir misiniz siz? Arkadaşlar. Camim biraz yemek. O orada sürü balık var, sürü. Arkadaşlar. Arkadaşlar şuna bakmak gerekiyor. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar. Aynı yere bir daha girmek gerekiyor. Çok değişik bir şey oldu. Arkadaşlar onun o da neydi be? Bakalım bir daha burada mı? Evet, ilerlerde herhalde.
Arkadaşlar ben nasıl ölmüştüm orada? Bilekten şimdi öleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar mızraklı. Hem de sınırsız mızrak. Arkadaşlar öleceğim. Arkadaşlar bu ne be? İn. Hadi be. Ve arkadaşlar bu videomuz burada bitiyor. Bütün her şeyimiz mahvoluyor. Ve bay bay. Ve bu arada sakın ama sakın kanala abone olmayı, like atmayı, bir de abimin kanalına abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Bu videoyu da mutlaka beğenin. Yani like atın. otuz like gelirse otuz like ve on abone gelirse bunun iki, ikinci serisi çıkacak. Daha, o daha güzel olacak.